Arkadaşlar iyi günler. Şu anda Temmuz'un dokuzu değil mi? Bugün.
dokuz evet.
dokuz Temmuz iki bin yirmi. Arıdaki bal durumunu göstereceğim. Bizim balımız Ağustos'un başına kadar devam ediyor. Önümüzde bir on beş yirmi günlük daha süreç var. Bal gelme süreci. Bu, ar-, bu arımızın ikinci katını koymuştuk bir iki gün önce. İki, bir, ikinci katımıza herhangi bir işlem yap, yapmadığına bakacağız. Arımızı şöyle hafiften bir duman sıkıyoruz. İkinci katımıza bal atıp atmadığını şöyle bir kontrol ediyoruz. Daha bu arımız ikinci kata henüz bir işlem yapmamış.
Evet, daha peteği yeni kabartmış sanki.
Arımız şu anda birinci katı tamamlıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Birinci katına bakacağız. Birinci kattaki durumuna bakacağız. Görüyorsunuz arım, arımız gayet birinci katı başarılı bir şekilde tamamlamak üzere. Bir çıta çekiyoruz. Bal durumunu görmek için herhangi bir çıta çekiyoruz şuradan. Aslında normalde çıtaları ellememem lazım. En zayıf çıtayı çekiyorum şu anda. Çok.
Oo baba maşallah, bu zığlamasını falan tamamlamış, her şeyini yapmış.
Evet, bu arımız sıra geçmiş şu anda, görüyorsunuz.
Neredeyse tamamlamış bu.
Görüyorsunuz kızım.
Oo maşallah ya.
Nasıl?
Çok güzel vallahi baba, canım çekti şu anda.
En az on altılık çıta. on altıya kırk yedilik çıta. Yaklaşık iki, iki buçuk kilo civarında var, görüyorsunuz.
Evet baba ya vallahi.
Nasıl kızım?
Çok güzel.
Bu arı alt katını bitirmek üzere.
Maşallah.
Bu alt katını bitirdikten sonra üst kata çıkmak istiyor.
Ay inşallah ikisini de doldurur baba.
İnşallah. Bak görüyorsun, yandan çek. Diğer çıtalarımız da sırlamış. Bu taraftan çek.
Şimdi fazla oynamak istemiyoruz.
Bu taraftan. Evet, çıta şu anda şeyini, düzenini bozmak istemiyoruz. Görüyorsunuz. Şu anda
Baba diğer diğer çıta da öyle aynı durumda.
e, hepsi öyle.
Hepsi. Hmm.
Arımız şu anda birinci katları bitirmek üzere. Eğer mevsim devam ederse inşallah ikinci katı yapacak arımız.
İnşallah.
Çıtayı bir de şey derken böyle sarsmadan, bak şey bozmadan, ısırı bozmadan bu şekilde yavaş yavaş.
Bu şekilde şu anda kaptaki arılarımızdan bir tanesi bu.
Evet, maşallah bayağı iyi durumda.
Bu arımız geçen sene de iki kat, iki kasa bal verdi. Aynı şekilde devam ediyor. Anayı değiştirdi kendi.
Anayı bile kendi değiştiriyor değil mi?
E, evet, inşallah seneye bu arımızdan ana yetiştireceğim.
Ne güzel arı.
En az sekiz on tane arı yapacağım.
İnşallah.
Ve bu mümkün olduğunca arılarımı bu şekilde kaliteli arılardan devam ettirmek istiyorum. Bir arımız daha var şu anda. Bu arımızı da göstereceğim. Bu arımızın genel durumuna bakacağız. Bu arımıza daralmasın diye kat koydum.
Oğul mu verecekti baba? O yüzden mi kat koydun yoksa?
Yok, daralmasın diye verdim.
Hmm.
Daha üst kata fazla bir işlem yapmadı arımız. Diğer kata şey diyorum. Bu arımız biraz zayıf. Ama yine de zayıf derken yine bakacağım kaçar içte olduğuna. Bu arımız da bal koymaya devam ediyor. Hem bal koyuyor hem sıra geçiyor.
Baba şurada şöyle bak, yüz, şöyle yüzüklü bir şeyler var onlar.
O, o bir o er, erkek gözü.
Onlar erkek arı mı? Evet, sonunda öğrendim. Erkek gözü. Şu kenarlarda olursa değil mi?
Evet.
O zaman arı oğula gidiyor diyeceğiz.
E, e, evet bak. Bak. Şuraları bu şekilde kapatmış. Yavru çıkan yerlere de ya, balı koyuyor.
Evet.
Görüyorsunuz. Arılarımız şu anda bal getiriyor. Bak kafalar içeride bak görüyorsunuz.
Evet.
Bal koymaya devam ediyor. Bu arımıza geç kat koyduk. Bak, görüyorsunuz arımızda hem bal yapıyor hem sıra devam ediyor.
Evet, şurada da sır yapmış.
Evet. Diğer bir çiteye çekelim. Bu arımızda bu diğer çiteye çektim.
Evet.
Görüyorsunuz bal durumunu.
Bal getirmiş baba. Şuralar hep ışıl ışıl ya.
E, evet bak. Bu şu arılarımız ne yapıyor bak. Kafasını içeri sokan arılarımız bak.
Evet, kafayı içeri sokmuş. Bal getiriyor yani.
Bunlar bak bak görüyorsunuz. Şu anda getiriyor balı şu anda gözlere boşaltıyor bak görüyorsunuz.
Hmm. Evet. Bu bal getiriyor demek değil mi?
Arılarımızın şu anda gözlere bal bırakmaz anı. Görüyorsunuz bak. Bak görüyorsunuz kafalar içeride. Bunlar ne yaparsınız yapın. Balını koymaya devam ediyor. Görüyorsunuz.
Hmm.
Evet güzel bal geliyor şu anda.
Bir de ben dokunayım babuşuna. Anam, ilk defa bir arıya rahatça dokun.
Görüyorsun bak. Gördün mü?
Evet.
E bak rahatsız ettik. Yine balını boşaltmaya devam ediyor.
Koymaya devam etti. Evet.
Bu şekilde arımız şu anda kat tamamlamak için uğraşıyor. Arımızın mevcudu çok kalabalık olduğu için ben bir boş ballık geçirdim.
Daralmaması için.
Yer mevsim uzarsa bu arımızda birinci katı tamamlı, ikinci kata bal koymaya devam edecek.
İnşallah diyelim o zaman.
Ya baba ben sana bir de bir şey soracağım.
Ballarıma
Ben şurada bir, bir arının önünde çok fazla şey gördüm. Ee, arı ölüsü gördüm. Neredeydi o? Bir sana onu soracaktım. Heh, burada baba aşırı miktarda arı ölüsü görüyorum. Bu hani arı e, ölecek mi kovan yoksa bu niye böyle bu arılar çok?
e, şurada bak mesela şu kızım.
Hangisi baba?
Gel.
Ha evet evet burada da çok fazla.
Bir ara bir on on beş gün lodos devam etti. Lodos devam edince bal kesildi.
Çok fazla arı ölüsü var burada.
Bal kesildi. Şu anda görüyorsunuz. Bunların hepsi erkek erkek arı.
Hmm. Erkek arıyı mı kırdı bal bitti sandı?
Balın az oldu. Bal bir ara bal kesildi. Çok sıcaklar oldu. Aşırı sıcaklar oldu. Bal kesilince arımız ne yaptı?
Hmm.
Erkek arının hepsini komple böyle kırdı, attı önüne.
Aa.
Ama şu anda bal geliyor.
Erkek arı o yüzden az önceki kovanda da böyle şey gördük. Yüzük gibi gördük ortasında. Erkek arı dedin sen.
Evet, evet. Artık onları söküyor.
Erkek arıyı tekrar mı şey yapıyor?
Erkek arıyı söküyor. Artık bal koyuyor artık arımız. Erkek arıya ihtiyaç duymuyor.
Hmm. Artık çünkü yavruyla uğraş...
Ana arıyla
Baba yavruyla uğraşmadığı için mi erkek arıya ihtiyaç duymuyor şu anda yoksa?
yok, şimdi erkek arı çok fazla bal tüketiyor.
He, anladım.
Şu arı kendini garantiye alacak.